Hepinize birlikte merhaba arkadaşlar. Oha! Beden. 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 Oha, ne ara bu kadar? Impostor bir tane kişiyi öldürdüm mü bitiyor. Skip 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 skip.
Rastgele birini al.
Skip. S K P. S K P yazacağım, dur. S K P. Hiç kimse atılmadı. Tamam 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 tamam. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Herkesten uzak dur. Herkesten uzak dur. Bitti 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 bitti. Hayır. Sabotaj sabotaj sabotaj. Sabotaj. Hadi ol artık ya. Olmuyor, beş saniye kaldı. Ya hileli ya. Ya hileli ya. Neyse. Hangisini giymeli bunu? Giymeli. Tamam, hadi başlat. Hadi totem totem, hadi totem, sen tutarsın. Oy, impostor. Impostor oldum arkadaşlar. Şimdi işiniz bitti. Şuradan şöyle elektrikleri. Dur, elektriklere sabotaj vereceğim. Elektriklere sabotaj verdim. Uy. Elektriğe sabotaj verdim yine. Şimdi adamlar elektriğe gelince keseceğim. Tamam. Lan gir vente. Adam görev yapıyor. Görmedi beni. Kestim.
Yendim. Evet, gördüğünüz gibi yani çok proyum. İmposterlıkta iyiyimdir. Cidden iyiyimdir yani imposterlıkta. Başlat. Başladık, hadi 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 hadi. İki yıl üst üste imposter. Ay gelmedi be. Beş kişiyiz. Adam şu anda benim imposter olmadığımı anladı. Çünkü bu görev görünen görev. Allah. Tamam yaptık. Allah, elektriğe sabotaj verilmiş. Ne araya? Dur. Nereye gittiğime dikkat edeyim. Tamam. Aa, görevim varmış. Tak. Yaptım. Aa, burada gösteriyor. Herhalde görevim. Değil mi? Ha, aynen. Hayır, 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 hayır. Hayır. Be, bizi burada bırakmayın. Ha, tamam, açıldı. Aa, dur. Görev, görev. Hangi okula gideceğim bu? Çünkü bu daha yakın. Ya ne oldu abişim ya? Neyse ben mavi verdim direkt. Biliyor, biliyor. Ne yazmış adam? It's red.
O kırmızı yani imposter kırmızı demiş.
Ya ben kırmızıyım. <sighs> Oğlum ben imposter değilim ki ya. Herkes bana verdi şimdi. Kesin sallıyor var ya. Yüzde yüz sallıyor. Ben ben direkt oyundan çıkıyorum yani. Ya bir imposterda korktum. Dur. İki, iki, iki imposterlı olmasını istiyorum ben ya. İki imposterlı tamam. Bu yeni üzerinde çalıştığım bir beatbox türü arkadaşlar. Sence U F O mu daha güzel bu mu? Yorumlara yazın. Skin'de hiçbir şey yok. Bence U F O, bence bu daha güzel. Yeşil uzaylı. Hadi gel bakalım, sabırlı oluyorum.
Petlerden ha ha. Bakalım paralar şeylerde ne varmış? Aa, yeni yılbaşına özel şeyler var. Sonra petler var. Ben buradan ben aslında mini crewmate'i alma, almak istiyordum ama nedense U F O'yu almak canım çekti. Sonra da birden bu da geldi yanında yani. En aşağıda bunlar var. Sonra o sonra da bunlar. Mini crewmate, mini mini crewmate. Ben yeşil olmayacağım da turun, ben kırmızı olmayacağım da turuncu olacağım ya. Turuncuya ne iyi, iyi yakışır?
Balkabağı.
Bal kabağı mı? Bunda bal kabağı yok ki. Hmm. Bence bu güzel. Tamam. Oha yani. Adam speed'i bir bir x yapmış ya. bir x yapmış ya. Ben bundan çıkarım. Başka bir şey yiyeceğim. Başka bir şey yiyeceğim. Kaç imposterlık ya. Bunlar ne yaptınız sen Janet'in? Ya hadi başlatın ya. İlla on olmak zorunda değil ki yani. İlla on olmak zorunda mı? Değil. Başladım. Fazla oyunculu bir şeye gir girdim. Şimdi de başlatmadılar doğru düzgün. Bu nasıl bir dünya? Tamam hadi başlat. Oh tamam, sonunda başlatan adamlar geldi. Hadi. Ya yine cream, crewmate oldum. Crewmate, crewmate. Beni crewmate, crewmate. Burada crewmate. Tamam tamam tamam. Bakalım nerede görevlerim varmış. Tamam. Ya.
Lan niye yendik ki biz? Anında yendik yani. Bir tane görev bile yapamadım. Oha, adamın mini crewmate'i vardı. Adamın mini crewmate'i var. Mini crewmate istiyorum ama ben niye mini crewmate almadım ya? Oha! Bugün gördünüz mü arkadaşlar? Pink. Yani pembe. Yeşil oldu. Bir tane de yeşil adam vardı. Bu nasıl oldu?
Aybars o hep oluyor.
Hep hep oluyor mu?
O direkt oluyor.
Ha. Ama bana bana ilk defa geldi vallahi.
Yo, hep oluyor aslında, sen görmemişsin.
Hadi başlatın. Tamam, şimdi başlatın. Adamın adı Bob bu. Bob değil miydi o ya?
Bob işte.
Bob.
Bob değil, Bob Bob.
Ha, Bob.
Lan Bob diyor hala.
Bob.
Bob Bob Bob. B O B B O B bak.
Bob.
B O B. Anladın mı? B O B. B O B.
Tamam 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 tamam. Ben birazdan geliyorum arkadaşlar.
Tamam tamam. Geçemezsin tamam tamam deyip ya. Ne diyorsun abi sen?
Allah seni.
Allah'ım ya.
Olmadı ya. Oy, iki tane görevim var. Dur ya. Gidemedim yukarı. O siyah ya. Self report, self report, self report. Self report. Hmm, keşke böyle bilsem de. Nasıl çıkayım? Bay bay arkadaşlar. Görüşürüz. Bir sonraki bu, bu, bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız beş like gelmeli. Söyleyeyim onu da yani. Görüşürüz. Bay bay.